Ulan öndesindir diye düşünerek.
At şunu.
Lan! Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ben havada kuş gibi süzülüyorum.
Bravo.
Eee.
Atamadım. Ananın amına koyayım. Nasıl atamıyorum ya? Nasıl atamıyorum?
Ay. Oh. Taktim.
Bunu atıyorum ama.
Taktim de bu. Vallahi anlamadım. Tuşa bastım, açılmadı.
Bravo.
Ha, önce bir Efe... Anam.
Lan fake atmadım, topa dokunamadım.
Üst üste iki tane bir de barış yaptım ya.
Bir de
Bir anda önüne geçtim. <laughs> Ne oluyor lan? Bir de, bir de bana attırdı ya. Hayır. Hayır ya. Ha, Nitro'yu almış ki ya. Nitro'yu almış hayvan.
olmadı. Oynamadı.
Bu kadar basit. Bu kadar basit. Olabilir belki. Vur. Helal.
Bravo.
İşte bu. Bastırmaya çalıştım da olmadı.
Topu önüme alamadım biliyor musun?
O belli oluyor. Böyle anlarda aslında senin götünü takip etsem atacağız ha.
<laughs> Ananı sikim. Ne yaşanıyor?
<clears throat> Ne olmuş? Bir tane gol at ya yeter. Ya anan. Ya sen neden atamıyorsun?
Bir de çaldın.
Al al.
Teşekkürler. Oha!
Hop.
Senin puan üç yüz seksen altı ortaokul numara, adamın puanı yüz iki ilkokul numara.
Bu da gol.
Evren bir mesaj göndermek istiyor bize. Belki yaptığım dokunuş zor bir dokunuştur, bilemiyorum.
Bu peki? Bu peki o? Aa.
Oğlum ben kaç maçtır? üç maçta falan M V P'yim. Ne diyorsun?
İyisin abi.
üç maç üst üste.
Hayır. <laughs> Çok hızlı, çok hızlı.
O topa dokunmasan, o topa dokunmasan. Çok şey olacak.
Amına koyayım. Helal.
Bir şey yok. Ben golcüyüm, sen tutucu.
Evet.
Kim goller atıyor?
Amına koyayım orada orada bütün topa bedenini siper et, tamam mı?
Senin
Ben atmayayım golü. Tamam mı?
at, atmayacağım, yok, yok, atmayacağım.
Bravo. Bravo.
Oha. Ha? Ya yürümedi lan. Hadi sana da bıraktım ha topu. İyisin.
Oo.
Bu ne? Oy, şunu al.
Sen de.
Herkes dalga geçiyor amına koyayım. Bir dakika. Bir dakika. Ee, ben tilt oldum. Ee, Vatan Save Vatan kimdi? Ee, Erdem değil mi? Bir dakika. Amına kodum. Gel lan buraya. Maçı bıraktım bu arada ben. O piçi patlatacağım.
Peki abi. Atamadım. Amık.
Yerden geliyorum. Yok.
Amık.
Yerden geliyoruz.
Enti tatlı. Sen bir tanesin ya.
Var benim üç şutum. Bir tane golüm var. Oy.
Ebenin amı.
Oo. E beni açtın. Bana niye vuruyorsun ya? Abi bu kaç oldu?
Atamadım. Atamadım, atamadım, atamadım.
Kanser. Adam. Ya adama adam dokundu diye bıraktım ya bir de. Adam dokundu diye bıraktım. dokuz şut. Helal olsun. O yirmiyi zorlar mısın?
Senin amı kanka.
Adamın beş save var. Planın parçası. Aha sıçtım. Ağzına sıçtım şimdi.
Güzel.
Helal.
Aşkım çok pardon. Don ben düştüm balkondan. Danten çok iyi popon. Ton ver.